Merhabalar, bugün sizlere Baltalimanı sınav güzergahını tanıtacağım. Öncelikle sınava başlama güzergahımız burasıdır. Komisyon başkanı size hazır olduğunda kalkabilirsin dediğinde aracı çalıştırıp sol sinyalinizi açıp aracı birinci vitese alıp el frenini indirip kör nokta kontrolü yaptınız. Yol müsaitse yola katılıyorsunuz. Burada trafik ışıklarına dikkat ediyoruz. Her an kırmızı yanabilir. Trafik ışıklarını geçtikten sonra park alanına gireceğiz. Sağ sinyalimizi açıyoruz. Giriş noktasına yaklaştığımız zaman ise aracı birinci vitese küçültüyoruz. Evet, park alanına girerken çok fazla gaz vermiyorsunuz. Park edeceğiniz noktaya yavaş yavaş yaklaşıyorsunuz. Aracı ilk yapmanız gereken işlem sarı çizgili iki kuka arasına düz bir şekilde yanaştırmak. Yanaştırdıktan sonra aracı geri vitese alıyorsunuz. Sağ aynanızı arka lastik ve arka kukayı görecek pozisyonda ayarlıyorsunuz. Önce kukayı eşitliyorsunuz. Aynamızı sola çekiyoruz. Kesme noktamızı görebilmek için. Şimdi tam sağ yapıp sol aynadan arka kukayı kapı kolunda gördükten sonra durup direksiyonumuzu düzelteceğiz. Gördük. Şimdi direksiyonumuzu sola doğru 1,5 tur düzelttik ve sağ aynaya bakarak kesme noktasını gördüğümüz yerde duruyoruz. Evet, gördük kesme noktamızı. Şimdi tam sol yapıyoruz direksiyonumuzu. Sağ aynayla geri geliyoruz düz olana kadar. Daha sonra dikiz aynamıza bakacağız. Evet, şu an düz oldu. Direksiyonumu düzelttim. Arkadaki kukayı sileceğin arasında görene kadar geri geliyorum yavaş yavaş. Evet, gördüm. Şu an parkım tamam. Aynamı tekrar eski pozisyonuna alıyorum. Sola sinyalimi veriyorum. Birinci vitesi alıyorum. Direksiyonumu tam sol yapıyorum. Ayağım frendeyken debriyajı yavaş yavaş kaldırıyorum. Titrediği yerde freni bırakıp gaza basıp alandan çıkış işlemimi yapıyorum. Evet, parkımız geçerli oldu. Şimdi park alanından çıkacağız.
Evet, aracın kafasını sola doğru verdim. Kör nokta kontrolü yapacağım. Yaptım. Sinyalimi verdim. Yavaş yavaş gazlı bir şekilde çıkışımı yapıyorum. Önümüzde Reşitpaşa kavşağı var. Aracımı ikinci vitese almıyorum. Birinci viteste rahat bir şekilde geçebilmek için yavaş yavaş gidiyorum. Solumu kontrol ettim. Araç gelmiyor. Şimdi yukarıya bakıyorum ve kavşak çizgisine paralel bir şekilde geçiyorum. Yukarıya baktım, tekrar araç yok. Hızımı yükselterek ikiye de vitesi yükselterek devam ediyorum. Her zaman yolun sağ tarafındasınız. Önünüzde herhangi bir engel yoksa. Hızım 30 kilometre. Sınav süreniz 35 dakikadır. Önümde bir kasis tabelası gördüm. Yaklaşınca ayağımı ufak ufak gazdan çekeceğim. Kasisin üzerine kendi girip çıkacak. Tekrar gaza basmaya devam edeceğim. Çektim ayağımı. Kavşakta şu an araba yok. Geçişime devam edebilirim. Virajlarda ayağınızı ufak bir şekilde gazdan çekebilirsiniz. Çıktıktan sonra tekrar basabilirsiniz.
Evet, yerde yavaş yazısı var. Viraj tabelası var. Dikkat ediyoruz. Burası keskin virajdır. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Direksiyonumuzu biraz sağ yaptıktan sonra evet, bu virajı döndükten sonra yokuşta durma kalkma alanımız var. İleride 30 tabelası gözükecek. 30 tabelasını görünce dörtlü ikaz ışığımıza basıyoruz ve aracımızı 1'e düşürüyoruz. 30 tabelasının önünde durup aracımızı tekrar kaldıracağız. Evet, yaklaşıyorum. Evet, burada durdum. Debriyaja bastım, frene bastım. Biraz bekledikten sonra dörtlümü kapatıp sol sinyalimi açıyorum. Sol sinyalin anlamı ben yola çıkacağım demektir. Arkamı kontrol ettim. Ayağım frendeyken debriyajı yavaş yavaş kaldırıp ilk titrediği yerde tutuyorum ve 3000 devir gaza basıyorum. Araba yavaş yavaş kalkacak. Debriyajı ondan sonra yavaş yavaş kaldırıyorum. Sola tekrar bakıyorum. Kavşağa yaklaştığım için kavşaktan geriye döneceğim. 30 metre öncesinden sol şeritte olmam lazım. Yavaş yavaş sola geçtikten sonra soldaki yola bakıp bir kör nokta kontrolü yapıyorum. Yavaş yavaş devam ediyorum. Kavşaktan tekrar geriye döneceğim. Evet, yukarıya baktım şimdi. Bir araba geliyor. Hızımı biraz düşürdüm. Ondan sonra yola çıkacağım. Evet, o araba önümden geçtikten sonra ben de yola çıkıyorum. Direksiyonumu düzelttim. Vitesimi 2'ye aldım. Yavaş yavaş rampa aşağı ineceğim. Ama gaza basmıyorum. Kendi hızıyla iniyor aracın ağırlığıyla birlikte. Ayağımı frenin üzerine aldım. Çok hızlanırsa biraz yavaşlatacağım. Ayağım frende. Yavaş yavaş indiriyorum arabayı. Virajı döndükten sonra tekrar gaza basıyorum. 30 kilometre hız limitine uyuyorum. Yerde yavaş yazısını gördüm. Anlıyorum ki tehlikeli bir durum söz konusu. Ayağımı ufak ufak gazdan çekiyorum. Keskin virajı döndükten sonra tekrar gaza basacağım.
Evet, burada sol şeritte kalıyoruz. Sağ şeritte sürekli park halinde araçlar var. Gir çık yapmıyoruz. Virajlara girdiğimizde ayağımızı ufak gazdan çekip çıktıktan sonra tekrar basıyoruz. Yine bir viraj. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Evet, ileride iki tane çöp konteynerimiz var. Onları gördükten sonra sağ sinyalimizi verip sağa yanaşıp arkadaki trafiği rahatlatıyoruz. Hem de sağ şeride geçmiş oluyoruz. İleride kasis levhasını gördüm. Yaklaşınca ayağımı gazdan çekeceğim. Aracım kendi hızıyla girip çıkacak. Tekrar gaza basıyorum. Sağ tarafta bir tali yol var. Oraya dikkat ediyorum. Kavşağı kontrol ediyorum. İleride trafik ışıklarını gördüm. Işığa dikkat ediyoruz. Kırmızı yandığında duruyoruz. Eğer yeşilse gitmeye devam ediyoruz. Hızımızı 30 kilometrede koruyoruz.
Yolun sonunda 25 metre geri gitme ve L park manevra alanı var. Bu işlemi yapacağız. Eğer içeride araç varsa yol ağzında bekliyoruz. Yoksa viraj tabelası ve ağaç arasında bir yerde durup L park işlemini yapacağız. Şu an boş gözüküyor. Yaklaşınca dörtlümü açıyorum. Ayağımı gazdan çekiyorum. Kendi hızıyla yavaş yavaş ağacın önüne kadar gidiyorum. Evet, burada durdum. Aracımı geri vites aldım. Sağ aynam eğer kaldırımı çok net görmüyorsa biraz aşağıya indiriyorum. Önce dikiz aynamla arkayı kontrol ediyorum. Daha sonra yavaş yavaş geri geliyorum. 5 saniye sağ aynaya bakın. 1 saniye dikizi kontrol edin. Evet, kaldırıma paralel bir şekilde geliyorum. 25 metre tabelasını gördükten sonra direksiyonumu bir tur sağ yapacağım. Araç 45 derece olunca bir tur sol yapacağım. Tabelanın gelmesini bekliyorum. Tabelayı gördüm. Bir tur sağ yaptım. Şimdi bir tur sol yapıyorum. Yavaş yavaş yukarı çıkıyorum ve duruyorum. Evet, şimdi tekrar yola katılacağım. Aracımı bir aldım. Dörtlümü kapattım. Sağ sinyalimi verdim. Yavaş yavaş kör noktaya iniyorum. Yolu kontrol edip tekrar sağ şeride katılım sağlayacağım. Evet, indim. Baktım şu an boş gözüküyor. Sağa doğru yavaş yavaş katılıyorum. Evet, katıldım. Aracım 3000 devire geldi 1'deyken. Aldım 2'ye. Tekrar 30 km hızla devam ediyorum. Virajı döndükten sonra kavşak var. Kavşaktan tekrar geriye dönmem gerekiyor. Kavşağa 30 metre kala sol şeritte olmamız lazım. Sizin için burada 3 işaret var. 1 köprünün ayağı, 2 fasılalı yanan kırmızı ışık ve ileride sağda 30 kilometre hız tabelası.
Bu üçünü gördükten sonra artık sol şeride geçebilirsiniz. Evet, sol aynamızdan arkayı kontrol ediyorum. Şu an boş oldu. Geçişimi yaptım. Yavaş yavaş ışığa yaklaşıyorum. Aracımı 1'e küçültüyorum. Işığın önünde yavaşladıktan sonra herhangi bir aracın arkasına takılıp yavaş yavaş geçişimi yapıyorum. Evet, buradaki ışıklara dikkat ediyorsunuz. Kırmızı yanabilirler. Yukarıya baktım. Kontrol ettim. Müsait. Şimdi yolun karşısına bakıyorum. Şu an boş gözüküyor ama kırmızı ışık yanıyor. Burada duruyorum. Evet, ışığı bekliyorum şu anda. Sarıya dönecek bu ışık muhtemelen. Evet, döndü. Yavaş yavaş sağ sinyalimi vererek sağ şeride katılıp devam ediyorum. Artık tek bir manevram kaldı. Ani fren manevrası. Onu da yaptıktan sonra sınavı tamamlıyoruz. Evet, komisyon sizlere ileride ani fren yapacaksın dedikten sonra tırtıllı yol geldikten sonra dörtlü ikaz ışığınızı açıp komisyonu size dur ikazını veya herhangi bir işaret vermesini bekliyorsunuz. Burada işaret ya ilerideki ani fren tabelası olur veya yola kuka koyuluyor, o olur. Tırtıklı yolu gördükten sonra dörtlü ikazımı açıyorum. İlerideki ani fren tabelasında ani fren yapacağım. Evet, ani fren işlemini yaptıktan sonra dörtlü ikazımı kapatıyorum. Sola sinyalimi veriyorum. Tekrar bir aldıktan sonra aracımı kaldırıyorum. Sınava başladığım noktaya tekrar geri geliyorum.
Evet, sağ sinyalle sağ yönü açtıktan sonra dörtlü ikazımı açıyorum. Aracımı boşa alıyorum. El frenini çekiyorum. Aracımı stop ettiriyorum.